Celaluhu thümme sonra ileyye banadır, merci'ukum hepinizin dönüşü banadır ey kullarım. Yani burada rücu' ne demek? Bir insan bir yere, bir yerden geldiyse tekrar oraya gittiyse rücu' denilir. Demek ki biz Allah'tan geldik, tekrar Allah'a gideceğiz. Ama bazı insanlar da var öyle bir dünyaya sarılmışlar. Öyle bir dört kolla böyle dünyaya sarılmışlar sanki hiç hiç ölmeyecek. Ölecek, ölecek. Ölmeyen tek Allah'tır Celle Celaluhu. İşte Allah onu anlatıyor. Ey kullarım dikkatli olun. Sümme ileyye merci'ukum. Hepinizin dönüşü banadır. Peki ben ne yaparım orada size? فَاُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Ben de sizin yaptığınız amelleri size tek tek haber vereceğim. فَاُنَبِّئُكُمْ size haber vereceğim. بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ yaptığınız amelleri. Yani bu dünyada ne ettiyseniz ahirette size haber vereceğim diyor Allah Celle Celaluhu. Düşünün yani mesela kul Allah'ın huzurundadır. Ama gıybet etti, dedikodu etti, insanlara saldırdı, fesatlık yaptı, tövbe edip de dönmedi. Allah diyor ki ben orada sana bunları hatırlatacağım. Bunları haber vereceğim sana. Onun için insan ona göre hareket etmesi lazım. Çünkü bu el konuşacak, dil konuşacak, göz konuşacak, deriler konuşacak Allah'ın huzurunda. Değil mi? Allah Celle Celaluhu öyle diyor. Şehide aleyhim sem'uhum, kulakları o gün şahitlik edecek. Ve ebsaruhum, gözleri şahitlik edecek. Ve culuduhum, derileri şahitlik edecek. Peki ya Rabbi neye şahitlik edecekler? Bima kanu ya'melun, yaptığı amelleri hepsine şahitlik edecekler. Dünyada insan ne amel ettiyse o gün derisi, gözü, kulağı, dili hepsi konuşacak, şahitlik edecek. Tabii ki Allah'ın huzurunda bu sefer adam derisine diyor ki ve kalu li culudihim. Adamlar derisine diyorlar ki lima şehittum aleyna. Ey derim sus sus niye konuşuyorsun? Sus sus niye konuşuyorsun? Kalu deri, göz, ayak hepsi, deri, göz, kulak hepsi cevap veriyor. Entakanallahu lezi entaka kulle şeyin. Her şeyi konuşturan Allah bizi konuşturuyor. Ne yapalım? Çok ayıptır değil mi? Allah'ın huzurundasın. Azalarım konuşuyor. Ya Rabbi şahidim bana bunu yaptırdı. Akşama kadar o kelime üstüne kalkmıyordu ya Rabbi. Hep dedikodu, hep gıybet ya Rabbi. Secde etmiyordu ya Rabbi. Faiz çekiyordu ya Rabbi. Şunu yapıyordu, bunu yapıyordu. Allah'ın huzurunda bu vücut konuşacak. Onun için daha zaman varken eğer hata ettiyse tövbe edelim, dönelim Allah'a. Bir daha yapmayalım ki bu vücudumuz Allah'ın huzurunda Bize güzel lehimize şahitlik etsinler. Bir de düşün mesela, vücut şöyle de konuşur. Ya Rabbi, el diyecek, Ya Rabbi şahidim hep abdest alırdı Ya Rabbi. Ayak diyecek, Ya Rabbi şahidim hep camiye gidiyordu Ya Rabbi. Hep senin razı olduğu yerlere gidiyordu Ya Rabbi. Kulak diyecek, Ya Rabbi şahidim hep seni dinliyordu Ya Rabbi. Senin sevmediğin bir şey gördüğünde, dinlediğinde yüz çeviriyordu Ya Rabbi. Allah bizi böyle etsin. Ve Allah Celle Celaluhu öyle diyor. وَعَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. O müminler boş sözden, faydasız sözden yüz çevirirler. Rabbim bizi öyle etsin. Ondan sonra Allah onu anlatıyor. ثُمَّ اِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ. Ey kullarım, hepinizin dönüşü banadır. فَاُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Ben de sizin yaptığınız amelleri size tek tek haber vereceğim. Lokman Aleyhisselam oğluna yaptığı bazı tavsiyeler vardı. Ya buneyye, Lokman Aleyhisselam oğluna dedi ki, ey oğlum, İnneha in teku miskale habbetin min hardalin. Ey oğlum, senin bu dünyada yaptığın şey miskale zarratin, miskale habbetin minel hardali. Ey oğlum, senin yaptığın, bu dünyada yaptığın zerre miskalca hardal tanesi kadar olsa, ondan sonra fetekun fi sahratin. Ey oğlum, sen onu kocaman bir kayanın içinde gizlesen, bir kayanın içinde gizlesen, ev fi semavati, ey oğlum sen o yaptığın şeyi semavatlarda da gizlesen, ev fil ardi, ey oğlum o senin yaptığın o şeyi yerin en dibine gizlesen, ye'ti bihallah, Allah onu kıyamet günü getirecektir. Ortaya koyacaktır. Ya Rabbi, Allah'ım anlamayı nasip eyle ya Rabbi. Onun için peygamberler anlamışlardı, böyle tir tir titriyorlardı. Ya Rab, Ya Rab, gece gündüz. Ehlullah da öyle. Ya Rabbi sitaret, Ya Rabbi affet, anlamışlardı. Ama biz tam manasıyla anlamadık. Mesela bir şey yaptığımızda bak Allah diyor ki kıyamet günü bu ortaya çıkacaktır. İnsan hata yapar mı? Günah işler mi? İşlemez. Ama ne zaman ki Allah'ı unuttu, ne zaman ki dini unuttu, Kur'an'ı unuttu, ahireti unuttu, böyle tak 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 diye artık günahların içine dalar, umursamaz bile. Rabbim bizi muhafaza etsin, günahlardan muhafaza eylesin ya Rabbi. Yani insan Allah'ı unuttuğu zaman günah işliyor. Allah'tan gafil olduğu zaman günah işliyor. Ya Allah diyor Celle Celaluhu, öyle diyor, la tekunu kellezine nesullâhe. Ey kullarım, Allah'ı unutan kişiler gibi olmayın. Fe ensâhum enfusahum. Allah onları onlara unutturdu.
Allah'ı unutan kişiler gibi olmayın. Allah onları onlara unutturur. Yani Allah burada diyor ki beni unutursan seni sana unuttururum. Ahiretini unuttururum. Mesela bir insan 5 vakit namaz kılmıyorsa vallahi Allah'ı unutmuştur. Allah da onu ona unutturmuştur. Takmıyor adam. Mesela bazı ulema derler ki 80 sene cezası vardı her bir vakti. Günde 400 sene. Ve mübarek insan, senin gücün yetiyor mu 400 sene cehenneme? Onun için biz inşallah böyle olmayacağız. Allah diyor ki ne yaparsanız onu kıyamet günü getireceğim. İnne Allahe latifun habir. Allah en ince şeyden haberdardır. Allah en ince şeyden haberdardır. Lokman Aleyhisselam devam ediyor. Ya buneyye, ey oğlum. İnşallah biz de bu tavsiyeleri böyle gittiğimizde eve gittiğimizde çocuklarımıza söyleyelim. Ey oğlum, akimis salah, namaz kıl ey oğlum. Namaz kıl. Başka? Ve'mur bil ma'rufi, ey oğlum iyiliği emret. Namaz kıl, iyiliği emret. Başka? Venha anil münker, ey oğlum kötülükten sakındır. Hem kendin hem insanları kötülükten sakındır. Başka? Vesbir ala ma esabek, ey oğlum sana isabet eden belalara sabret. Biz de inşallah eve gittiğimizde çocuğumuza demek ki şunu diyeceğiz. Ey oğlum namazını kıl. Ama şimdiki insanlar ne diyorlar? Ey oğlum haftalık nerede? Para nerede? Hani ne yaptın sen? Öyle değil mi? Emin ol insanların çoğu öyle. Ey oğlum haftalık nerede? Sen ne yaptın, ne yaptın? Kaç kişi diyor ey oğlum namazını kıldın mı? Namazını kıl, iyiliği emret, kötülükten sakındır. Vesbir ala ma asabek, sana isabet eden belalara sabret. İnne zâlike min azmil umur. Bunlar azm edilecek işlerdir. Bunlar yapılacak işler. Yani namaz kılmak, iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak, belalara sabretmek, bunlar yapılacak işlerdir. Devam ediyor Lokman Aleyhisselam. وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ. Ey oğlum insanları küçümseyerek insanlardan yüz çevirme. Mesela bir fakir insan görüyorsun, tamam mı? Bazı insanlar var öyle böyle kibirli kibirli, tam biraz parası var. Parası olduğu zaman da kendini bir şey zannediyor. Para adamı bir şey yapmaz. Kim Allah'a güzel kul oluysa o üstündür. Üstünlük parayla değildir. وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ. İnsanları küçümseyerek insanlardan yüz çevirme. Adam biraz zengindir, bir fakir gördüğünde benim bununla işim olmaz diye yüz çeviriyor ondan. Allah diyor ki böyle olma, böyle yapma. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Ey oğlum yeryüzünde kibirlene kibirlene yürüme.
Allah Celle Celaluhu yürümemizi dahi, nasıl yürüyeceğimizi dahi anlatıyor Allah Celle Celaluhu. Mesela bazı insanlar var, görüyoruz. Adam böyle yeni bir elbise giyiyor, ondan sonra ayakkabı da giyiyor. Ayakkabının böyle altını böyle şak şak diye ses çıkartan ayakkabı da böyle yürüyünce tak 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 diyor. Öyle bir kibirleniyor ki sanki ne olacak? Eyvallah, Allah muhafaza. Zaten insan yürüdüğünde insana kibir geliyor. Allah onu anlatıyor. İnsan yürüdüğünde bazı insanlara kibir geliyor. İşte Allah diyor ki وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Yeryüzünde böbürlene böbürlene, kibirlene kibirlene yürüme. اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. Allah Celle Celaluhu kendini öven kibirli kişileri sevmez. Şimdi insan içine baksın. Hepimiz içimize bakalım. Eğer ki içimizde bir büyüklük, bir kibir varsa bilelim Allah bizi sevmiyor. Allah anlatıyor. Ama içimizde tevazu varsa, böyle alçak gönüllülük varsa, tevazulu varsa Allah seviyor. İnna Allah la yuhibbu kulle muhtalin. Muhtal kendini beğenen, fahur değil mi? Biz de kullanıyoruz, fahretti diyoruz, fahır. Fahur, Allah kibirli kişileri ve kendini beğenen kişileri Allah sevmez. Rabbim Celle Celaluhu bizi muhafaza etsin. Allah Celle Celaluhu.